Herkese selam arkadaşlar, Master of Trolls kanalından herkese hoş geldiniz. Bugün Halloween eventinde devam edeceğiz. Bu video diğer videodan yaklaşık bir buçuk saat sonra atılacak. Öyle. Değişik değişik şeyler yaptık. Ha bu arada önceki videoyu izlemeniz gerek ki bunları nasıl yaptığımı anlayabilirsiniz. Okey mi? Okey. Şimdi devam ediyoruz. Burada ne var? Duvarları alayım. Aa bak on dört K para bitmiş. Ne bu? Duvarları al. Alalım alalım. Bak yine para gelmeye devam edecek buradan. dört beş nokta üç K olmuş bile. Devam edelim. Haydi param bitti. Gidelim. Bir açıyorum. on bir K. Neyse yetmiyor. Şimdilik görüşürüz. Birazdan geleceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. seksen yedi K falan biriktirdim. Şimdi şuraya yapalım. Artık yani bu para da yetsin. Zıpla ki, zıpla ki, devam ki, devam ki. Nasıl yetmiyor? Bruh. He orası ek, ek. Anladım. Bruh. Neyse arkadaşlar. Yani bu video full Halloween event olduğu için Resort Tycoon'a gitmeyeceğiz. Resort Tycoon o sırada para biriktirecek. on beş bin. Bayağı pahalı. Acaba ne açacağız? Yine alabilir miyim? Heh, tamam. Artık alabiliyorum.
Acaba yukarıda ne olacak? Işıklar ve giriş. Neyse arkadaşlar, yine para biriktireceğim. Arkadaşlar içim çıktı. on iki bin para biriktirdim, hala yetmezse patlatırım bu dünyayı. Devam ederim. Ben devam ederim. Yo yo devam ederim. Devam devam ederim. Anda ışıkları al. Şu girişini de, Allah'ın belası girişi de al. Ne var burada? Al şunu. Mezarlıklarmış. Al şunu da. Neymiş bunun? Geri dön, bana ne? Dönmüyorum, var mı? Bre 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 bre. Hadi dön, nereye yürütebilirsin. Bu bir mesajmış aga. He, alabiliyoruz. Bre bre. Neyse arkadaşlar, ben biraz daha televizyon. Arkadaşlar yine neredeyse bin k para topladım. Ay. Ay. Acaba nereye gidiyoruz? Ee, burası Plus Plus korkunçluk Plus evi mi Allah'ını seversen? Param bitti. Ey, kaç para istiyor ya? otuz beş bin. Çok hızlı bitiyor para. Koş. Koş troll koş. otuz k birikmiş. Devam ediyoruz. İçim çıkıyor arkadaşlar. Wee. Yetmiyor mu? Yetmiyor mu?
Heh, elli yedi bin para. Çıkış. dört bin. <coughs> Arkadaşlar benim ölümüm burada olacak. Hazır ol. Koş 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 koş. Neyse arkadaşlar devam edeceğiz. Parayı biriktirmem lazım. Devam ediyoruz. iki bin K para aldım. iki yüz K biriktirdim daha doğrusu. Gerçekten sadece dekorasyon muydu? Şu. Yine mi? Ya yetemiyor mu? Allah. Öldüm. Ben sadece düşmüşüm. Canavar var. Kaç para birikti Allah bilir. Alayım. Neyse o yere gelene kadar babay. Devam ediyoruz. Bit. Bit. Aa! Hay tövbe bismillah. Anam adamı geliyor. No no no. Abi Giga Chat gibi geliyor. Giga Chat adam. Neyse arkadaşlar bu mahzenlerde de videomuzu bitirelim artık. İçim çıktı. Görüşürüz.